Merhaba, sosyal medya ve televizyon kanalları üzerinden özellikle kadınlara yönelik olarak verilen bir takım ilişki tavsiyelerini bu video içerisinde konuşuyor ve bazı sorularla bu tavsiyeleri değerlendiriyor olacağız. Şimdi ne gibi tavsiyelerden bahsediyorum? Eminim ki birçoğunuz da sıklıkla denk gelmişsinizdir. Hani o erkeği kapıda köle etmek veya kendinize bağlamakla ilgili verilen tavsiyeler var ya. İşte erkeğin içindeki avcı ruhu uyandırın, siz ilginizi çekin, bırakın o sizin peşinizden koşsun. Umursamaz görünün, ilginizi belli etmeyin, e, meşgul görünün veya beklentilerinizi ya da duygu yoğunluğunuzu göstermeyin tarzında verilen tavsiyelerden bahsediyorum. Eğer siz de bu tarz tavsiyelere denk geldiniz ama uygulayıp uygulamama konusunda emin değilseniz kendinize sormanız gereken en önemli sorulardan biri şu olmalı diye düşünüyorum. Ben sadece benim ilgi ihtiyacımı karşılayacak bir köle mi arıyorum kendime, yoksa karşılıklı olarak sevip sevilebildiğim, saygı çerçevesinde karşılıklı olarak eşitlikçi bir yerden paylaşımda bulunabildiğim bir partner mi arıyorum? Ve niyetim sağlıklı ve tatmin edici bir ilişki yaşamaksa hangisi benim kulağıma çok daha sağlıklı veya daha uygun duyuluyor? Bence ilk etapta sorulması gereken sorulardan biri bu olmalı. Ee, diğer yandan birçoğunuzun ama bu taktikler işe yarıyor dediğinde duyar gibiyim. Ee, evet, normalde daha ilgili davranıyorsanız bir anda o ilginizi çekmeniz karşı tarafın dikkatini çekebilir veya onda bir merak uyandırabilir. Bu anlamda e, belki e, partnerinizin ilgisini çekebilirsiniz veya onda eğer bir kaybetme korkusu varsa bu tetiklenebilir ve bununla birlikte bir e, ilgi alabilirsiniz, ilgiyi çekebilirsiniz üzerinize ama e, uzun vadeli bir ilişkide bu taktikleri götürebilmek, yürütebilmek ne kadar mümkün olabilir? E, ve ayrıca yine uzun vadede bu taktiklerden karşılık alabilmek ne kadar mümkün olabilir? Bence yine sormanız gereken sorulardan biri bu olmalı. Diğer yandan kendiniz gibi davranmadan, beklentilerinizi, ihtiyaçlarınızı, duygularınızı dile getirmeden almış olduğunuz ilgiyle yürüttüğünüz bir ilişki içerisinde özünüzün sevildiği hissine nasıl kapılabilirsiniz? Bu hissi nasıl yaşayabilirsiniz? Ve buna ek olarak kendi ihtiyaçlarınızı, beklentilerinizi, duygularınızı ifade etmediğiniz veya kendi içinizden geldiği gibi davranamadığınız bir ilişki içerisinde siz kendinizi ne kadar tatmin hissedebilirsiniz? Ee, bu tarz ilişki tavsiyelerine yaklaşırken bu soruları zihninize bulundurmanızın e, önemli olduğunu düşünüyorum. Ve bu sorular çerçevesinde o tavsiyelere yaklaşmanızda yarar olduğunu düşünüyorum. E, bu şekilde aslında ilişkilerin dinamiklerini e, göz önünde bulundurmadan, o ilişkinin içinden geçtiği süreçler değerlendirilmeden, partnerlerin beklentileri, kişilik özellikleri göz önünde bulundurulmadan tek tip olarak verilen ilişki tavsiyelerine karşılık E, her zaman temkinli yaklaşılması gerektiğini düşünüyorum. E, umarım bu video sizin için yardımcı olmuştur bu konuda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.